Teşekkür ederiz Adem Hocam ama şöyle bir şey var işte, şöyle sorular akla geliyor. Şimdi sürece odaklanalım, sonuca, sonuca odaklanmayalım dedik. Anın tadını çıkaralım dedik ama bazen öyle oluyor ki o an esnasında sürece konsantre olamıyoruz. Örneğin e, hocalarımızın, girişimci arkadaşların problemlerinden bir tanesi mülakat esnasındayız. Öyle heyecan yapıyoruz ki işte derinlerde kaygı, endişe var, bildiğimizi unutuyoruz. Almancayı konuşabiliyoruz ya da yabancı dili konuşabiliyoruz ama o sırada bildiğimizi unutuyoruz diyorlar ya da kendimizden emin konuşamıyoruz. Ee, bir gün önceden çok iyiyken o anda bunu, bu konsantreyi sağlayamıyoruz diyorlar. İşvereni etkilemek de istiyoruz. Doğru mu? Bu en önemli meselemiz bu. İşte burada Duygu Koçu Elif Hocama söz vermek istiyorum. Çünkü anda e, sürece odaklanmakta en önemli mesele konsantredir. Yani gün yirmi dört saattir. E, bu dakikalar var, saniyeler var, saliseler var. Anda kalmak. E, dini boyutuyla namaz da bunun içindir denilir ya. Şimdi böyle girecek olursak hocam, e, Elif hocam, e, buradaki hocalarımız mülakat esnasında kaygılı hissettiği o anda pratik bilgi var mıdır? Yani anda nasıl kalabiliriz?
Hocam e, çok basit, herkes de zaten hani çok da Allah.
Hatta chat'e yazmışlar hocam, heyecandan kıpkırmızı kesiliyoruz falan deyip.
Evet.
<laughs> E, haklılar.
Ama e, en basit şeylerden biri Alman doktorların dediği gibi, burada çok doktora gidenler bilirler. Su için su için diyor Alman doktorlar. Ateşe de su için diyor, strese de su için diyor. Kasılmalarınız olsa bile. Birincisi sudur. İkincisi nefes. E, birkaç tane söyleyeceğim ama kısa kısa zaten. Nefesi de şimdi hep birlikte bile yapabilirler. Hatta güzel bir uyku çekmiş olurlar. Sabaha güzel güzel kalkarlar. dört yedi sekiz nefesidir. Ee, yani dörde kadar say, evet, dörde kadar şöyle parmaklarımızı belki hani sayabiliriz, içimizden diyebiliriz.
dört, yedi, sekiz nefesi, nefes tekniği. Hı.
Diye alıp tutup bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye yavaşça vermeyin. Tekrar aldık, tuttuk, bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz gibi vermek. Tekrar üç beş kez yapmanız zaten kaliteli bir uyku içinde yeterlidir. Fazlasını tavsiye edilmez. Anda kal, anda kal demek. Yani toplantı esnasında olabilir, kapıdan girişte olabilir, fark etmez. Kişi kendi ismini söyleyerek zihnine, bilinç dışına o mesajı vermek, ana çekmek bilinç dışına. Yani anda kal Elif, anda kal Elif, anda kal Elif deyip böyle bir ufak kendi sesinden duyabilir. Sesinden duymak iyi gelmiyorsa içinden söyleyebilir. on kez yapabilir, toplantı esnasında yapabilir, online görüşmede yine görüşme esnasında yapabilir, fark etmez. Bu bir de kaygılı zamanlar için yine beş, dört, üç, iki, bir kuralı var.
Beş tane gördüğünüz şeyi saymak. Etrafta kalem, kağıt, kalem.
beş, dört, üç, iki, bir geriye sayıyoruz.
Yok yok, geriye saymıyoruz. Beş tane, beş, dört, üç, iki, bir ama beş gördüğümüz şeyi sayacağız. Bu işte bulunduğumuz yerde bilgisayar, tablet, koltuk, cam, yer gibi olabilir. Sonra dört tane dokunabildiğimiz bir şeyi hissetmek. Çantamız olabilir, kolumuz olabilir, başımız olabilir, kalem olabilir, fark etmez. Dört tane dokunabildiğimiz şey, üç tane duyabildiğimiz şey, araba sesi, kuş sesi, e, oradaki bir tıkırtının sesi, yani bir kalorifer sesi, su sesi fark etmez. Bulunduğunuz ortamdaki neyse. Koklayabildiğiniz iki şey. Bu yoksa iki nefes alın. Ta-, e, tadabildiğinizde bir şey. Yani Betül Hocam'ın alanından bu birazcık da N L P'den duyu organlarıyla, e, ana dönüyorsunuz. Yani bir tane de şeker taşırsanız yanınızda ufak böyle veya bir kraker olabilir, tuzlu bir şey de olabilir. En azından onu ağzınıza da atarsanız bu da tadabildiğiniz bir şey olmuş olabilir. Beş duyu organıyla da kaygılı anda sakinleşmiş, rahatlamış ana dönmüş olursunuz diye ufak tüyolarımızı da vermiş olalım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Nefes tekniği harikaydı ve, e, duy-, duygu, duyguları.
Biraz sonra zaten Betül Hocam yine yaptıracak bu tekniğimizi.
E, evet, me-, kesinlikle.
<laughs> Ondan sonra N L P alanında.
Betül Hocam N L P uzmanımız buradayken ondan bir meditatif imajinasyon almadan bırakmayız.
Sakinleşmek için en bedava hocam. Evet, en bedava, en çabuk elimizin altında olan tekniklerden biri yani nefes tekniği, sakinliğe, kaygıya, her şeye bin derde deva. O yüzden herkese, çoluk çocuk herkese tavsiye ederim.
Varken kıymetini bilelim, alın alabildiğiniz kadar diyorsunuz değil mi Elif Hocam?
Evet.
Nefes varken, <laughs> sizinken.
Her şey kaybedilince çünkü kıymeti anlaşılıyor. E, elimizdeyken şükrünü eda etmek lazım.
Kesinlikle. Şimdi, e, Elif Hocam teşekkür ederiz.